Anne çorba çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ben yapmadım ki, ablan yaptı. Odana geç çabuk yoksa döverim seni.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba. Baba. <laughs> Şuna bak, sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Eyvah, annem kardeşime kızıyor. Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
Tabii anneciğim.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Anne beni abimden kurtar ya. Açım dedim, önüme kuru ekmekle su koydu.
Oğlum dolapta yemek var ya, niye ısıtmadınız?
Dolapta yemek mi vardı? Anne marketten abur cubur aldın mı?
Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşin çikolata istedi, onu aldım. Şu odanın haline bak. Püh. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim. Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak? Gudubet halan arıyor. Neyse açayım bari. Alo canım nasılsın? Ay ben de çok özledim. Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum nasıl da masum uyuyor. Kurban oldum.
Anne bayram harçlıklarımı sana vermiştim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yaptım.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
Bağırma be, yazıklar olsun, tamam. Baban geri koyar harçlığını, değil mi?
Ya. Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen. Bıktım sizden, bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır, ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha ben bozdum ya. Yanlışlıkla oldu.
Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben.
Nereye gideyim ya?
Şuna bak, anca otur öyle.
Oturuyorum işte, ne var?
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var, zehir ettim. Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya, yeter. Nefret ediyorum sizden, ne?
Oğlum hala hazır değil misin? Hadi geç kalıyoruz.
Tamam anne ya, hazırım, hadi çıkalım.
Dur şu çamaşırları toplayayım. Dur bir ocağı kontrol edeceğim. Dur şu pencereleri kapatayım. Dur bir...
Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun, hadi.
Beklesen ne olur biraz? Gerçi annen kim ki? Git sen git. Yazıklar olsun.
Alo. Arkadaşımla oturuyorum anneciğim.
Onun da selamı var. Anne içecek aldın mı? Yok almadım. Hep aynısını yapıyorsun ya. Su mu içeceğiz şimdi? Tımık. Ulan kaçsam mı acaba? Annesi de ne kadar sinirliymiş. Bana da kızar mı acaba? Korkmaya başladım.
Oğlum kalksana hadi.
Anne git başımdan ya.
Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım. Baba ben Ayşe'yle dışarı çıkıyorum. Erkenden gelirim. Baba ben elin adamına kaçıp hamile kalıp alkol kullanıp komaya gireceğim. Baba.
Hayır, hiçbir yere gitmek yok.
Baba of ya.
Annem nasıl sakin kalabiliyor ya? Şu ağza bak. Şapur şupur yiyor. İştah falan bırakmadı insanda yeminle. Baba. Ha. Benim arkadaşlar var ya. Ha. Ahmetler ya, onlarla dışarı çıkacağım da. Ha ha. Para verir misin? Ha. Baba. Ha ha.
Bıktım vallahi bıktım.
Baba annem haklı ya. Sen her şeye sinirleniyorsun. Bu huyun çok rahatsız ediyor.
Sen karışma terbiyesiz. Babaya öyle denmez. Git gözüm görmesin seni.
Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi? Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim. Canım oğlum. Aha dayak yemekten kurtuldum ya lan. Hadi gidelim hadi. Baba daha yeni geldik ya. Hadi yeter baktınız hadi. Baba. Hadi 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 gidelim hadi. Of çok acıktım. Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne bana. Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Ay bu valiz de ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun?
Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum. Yatağınızı sereceğim. <laughs> Artık erken yatıp erken kalkacağım. Her gün ders çalışacağım. Bundan sonra tembellik yok. Hayatımı düzene sokmanın vakti geldi. Of, bugün çok yoruldum. Şimdi mis gibi uyurum. Of anne hava çok sıcak ya.
Evet çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla.
Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyorsun ya? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum?
Şuna bak şuna bak. Aynı sana benziyor.
Şuna bak, bu yaşta çocuğu dilendirmeye götürüyor. Şikayet edeyim de gör.
Yok ya, bizim oğlan kıyafet istedi. Biz de abisinin eskilerini verdik. Ondan böyle görünüyor. Hayatımdan nefret ediyorum. Oho, en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam tamam. Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum. <laughs> Anne! Aferin oğluma. Seninle gurur duyuyorum. Al bu da hediyen. Teşekkürler baba. Baba, ben de teşekkür aldım. Lisede teşekkür almak zordur. Zoru başardım. Bize mi çalışıyorsun? Kendine çalışıyorsun. Allah Allah. Anne bugün okula gitmesem olur mu?
Tamam yavrum, gitme. Zaten derslerim bitti.
Anne ben de gitmesem olur. Bir şey olmaz, dert etme. Bak canını sıkma. Dünyanın sonu değil, üzülme. Dert etme, tamam mı? Boş ver. Peki bana yeni tablet alır mısın? Yok. Anne hadi ya, üşüdüm.
Dur bir bekle.
Anne üşüyorum.
Şuna bak, yine etraf su oldu. Yok yok, benim çilem biter mi hiç?
Anne.
Öf, tamam bekle. Ağlama.
<laughs> Oh, misafirlere görünmeden odama gelebildim.
Aa oğlum, lütfen yaramazlık yapma. Ben sana yapma demedim mi? Eşek sıpası.
Baba sınav sonucum kötü geldi ya. Boş ver oğlum, takma kafana. Gerçekten mi? Evet. Okulu falan boş ver. Ne yapmak istersen onu yap. Hayatına bak. Bilgisayar oynamak istiyorsan bilgisayar oyna, dışarı çık, gez, dolaş. Paran olmadığında da gel vereyim. Bak hatta sana yeni bir bilgisayar alalım. Diğeri eskidi artık. Bu bir hayal olmalı. Öf, yazmaya üşendim ya. Neyse dur ses kaydı atayım. Kanka, hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Geçen onunla kavga ettik. Dur bir ses kaydımı dinleyeyim.
Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Onunla kavga ettik.
Lan benim sesim böyle mi? Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim. Öf, iyi be, al. <laughs>
Hani hastaydın sen? Hani hastaydın? Hastayım diye numara yapıyor bir de utanmadan.
Anne ne alaka ya? Hastayım. Güldüm sadece.
Akşam baban gelsin, o zaman konuşuruz.
Başarabilirim. Başarabilirim.
İşte geçen evden şesmiye aldım. Şesmiye ne lan? Şemsiye o bir kere. Dilim sürçtü ya. Lan gülmesene. Hoş geldiniz yavrum. O omzundaki kim? Bizim oğlan ya. Gelmek istemedi de zorla getirdim. Ya ne yapıyorsun?
Buzdolabındaki suyu hangisi doldurmadan koydu onu bulmaya çalışıyorum.
Hanım biraz abartmadın.
Sus!
Tamam kanka tamam. Sonra konuşuruz. Afiyet olsun yavrum. Oy kurban olurum sana. Teşekkürler anneanne, eline sağlık.
Kuma. Herkese deme ağzına seni. Hırsız köpek. Hırsız köpek.
Anne kırmızı tişörtümü gördün mü?
Nereden bileyim ben? İşim var, meşgul etme beni.
Abla senden korkulur vallahi.
Sen karışma. <laughs> Ben de çok özledim valla. Nasılsın, iyi misin? <laughs>
<laughs> Ben de çok özledim vallahi. <laughs> Bir tabak daha ister misin yavrum? Çok güzel olmuş ya. Bir tabak daha al. Yok yok doydum ben.
Oğlum bugün babalar günü. Alın şu hediyeyi babanıza verin.
Baba sana hediye aldık. Bu ne? Aç bak işte. Kaç para verdiniz buna? Ne gerek vardı yani şimdi buna? Boşu boşuna masraf yapıyorsunuz. Paranız varsa bana verin. Bizim kız nerede kaldı? Dur şunu bir arayayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Dışarıda sürtüyor olabilir, evden kaçmaya karar vermiş olabilir, olmuş olabilir, alkol komasına girmiş hastanede yatıyor olabilir. Başına ne geldiği belli değil.